Görünüyor. Bir bakayım kendime. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün i20 aracımızı inceleyeceğiz. Onun tanıtımını yapıyorum. Hadi bakalım. Sigorta kutusu, akü, fren hidrolik yağı, hava filtresi, radyatör kapağı, motor, motor yağ kapağı, yağ kontrol çubuğu, motor soğutma suyumuz burada. Burası da cam suyu. Bu kadar. Kilometre hız göstergesi, devir saati, burası yakıt deposu, hararet göstergesi de burada. Sinyaller, sağ sinyal, sol sinyal bu şekilde. Farları anlatıyorum. Burası otomatik kısım, burası parklar, burası da kısa farlar. İleriye doğru itekleyince uzun farlar yanıyor. Çek bırak da selektör. Kapatıyorum. Klima tanıtmanızı isterse soğuk sıcak ayarınız, açma kapama tuşumuz, hızı ya da devri diyebilirsiniz. Burası da yönleri. Dörtlü flaşörlerimiz, araç kilidi, radyo açıp kapama burada. Başka da araç içi sirkülasyon, torpido, araç 6 vites, 5 ileri 1 geri, kaç fren var derse de 2 frenim var diyorum. El freni ve ayak freni, bu kadar.